Sen bana yeni yılsın her dakika. Her dakika bir yaşıma daha giriyor. Sen benim üstüne titrediğim güzel ve yeni saatim kadar saadetimin göz bebeği zamansın. Ben bin parçaya bölündüm. Her parçasında her parçasındayım 40 ayak sesli boğuk arkadaşların çalkantısız üniversitenin yalnızlığın ve ağlamanın Erkek ağlar mı diyeceksin. Hayber'in kapısı ağlar mı? Erkek ağlar mı? Ben yel gibi erkekler ağlar diyorum. Bir dakika ağlar yılbaşı dakikasında daha daha gözlerimin gerçek yaşları belirmeden ağlamak diye bir şey yoktur diye bir şey yüzme bilmeyen bir uyur gezer yüzer ya çürük ve havada asılı tahtalar üstünde hafif hafif kedi ayaklarıyla yürür gerçekten yürür ya sen benim ağlamamı erkekliğime uyanan ölmeyen, yenilenen, azgın kışlar içinde keskin baharlar bulan, seni bulan, yeniden bulan, tekrar tekrar bulan erkekliğime say. Bütün bir yıl, bütün bir yaşama boyu gizli heybelere bin bir gece eşyası doldurduğuma say. Ben Otomobilleri böylesine sağır, yankısız komam. Öyle bir isyan şiiri var ki ben onu yakalayacağım. Bu Yunan şehrinin düzenli öper ve yalvar. Şehrin ölümünü yanlış anlama. Gözleri kör oldu. Doğrudur. Ama o kadar ve şehrin gözlerini geri verme dakikalarıdır. Bu yılgın çanlar. Senin odan gün ışığı. En güzel müzik bana. Farklılıklar odası. Giden tren buharları içinde örümcek ağı. Sen güzel örümcek ağı. Yaşamakla yaşamamak doğduğumuz şüpheyle öldüğümüz şüphe arasına gerilmiş garip bulut farklı müzik, güzel örümcek ağı. Ben bir yabancı buğunun kokusunu alıyorum. Bu kokuyu alıyorsam, onulmaz kıskançlık yaramdandır. Benim garipliğime bakma benim, kıskançlığıma bakma benim. İncilerin ilk gerçek ve yeni yorumunu bulur gibi oluyorum. Bu inciler denizlerin en karanlık noktalarında bile yoktur. Benim ak ve kara kayalar içinde bulduğum inciler, bu inciler sen olmasan bende bile yoktur. Oldukları yerde bile.